Borsa Bilgini YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Kontrolmatik e, teknolojileri, enerjiyi inceleyeceğiz. Şimdi Kontrolmatik arkadaşlar e, güzel bir kar marjı vermişti. Biz grubumuzda alıp satmıştık. E, Kontrolmatik videosuna geçmeden, analizine geçmeden arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten gruplarımıza katılım sağlayabilirsiniz. WhatsApp'tan ulaşım sağlayabilirsiniz. E, Orada gün içi değerlendirmeler, hisseleriniz hakkında kademe, derinlik, takas bilgisi, bunları paylaşıyoruz. Oradan e, bilgi alabilirsiniz kendinize. Bunun yanı sıra arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Merak ettiğiniz hisseleri yorum kısmına yazarsanız onların da analizini yapar. Videosunu size atarız, paylaşırız sizinle. <clears throat> Oradan da yardımcı olabiliriz. Şimdi arkadaşlar Kontrolmatik E, baktığımda şu anda gayet güzel hareketler yapmış. Güzel bir potansiyel taşıyor. Güzel bir yükseliş yaptı. Biz şurada e, dediğim gibi almıştık. Güzel bir kar verdi bize. Şimdi Kontrolmatik'in asıl kar marjı bu saatten sonra başlayabilir. Şimdi yüzde otuz verdi zaten. Ama bu Kontrolmatik'te iki tane şık var arkadaşlar. Verdiğimiz bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Kendi analizinizi yapmanız için Kontrolmatik'teki potansiyellerden bahsedeceğim. Siz de bunları göz önünde bulundurarak analizlerinizi yapın. Hoşunuza giderse alın, hoşunuza gitmezse almayın. Bütün sorumluluk size ait. Şimdi Kontrolmatik'te arkadaşlar önemli bir seviye var. Önemli bir seviye. Burası nedir? Şurası arkadaşlar. Kesişme noktası bakın. Bu arkadaş için önemli kritik nokta elli bir kırk beş. elli bir kırk beş, elli bir elli. Bu bant arkadaşlar e, Kontrolmatik için kritik nokta. Bunun üstünde kalıcı olur kapanışlar yaparsa zaten bakın şuradan e, bir tane kalem alayım hemen elime. Bir tane kalem alayım. Bakın bu videoyu düzgün izlemezseniz sonunda vereceğim değişik bilgileri kaçırırsınız. Yani burada yukarı olan bilgi aşağıya da dönebilir. Bunların hepsini size tek tek anlatacağım. Bir şeyleri öğrenin, ona göre işlem yapın. Videoyu hemen geçmeyin. Dinleyin. Bir şeyler yapacaksan, bir şeylerden bir şey kazanmak istiyorsan sabretmesini biraz öğrenin. Şimdi bak, yukarı yönlü bir trend başlangıcı iki bin yirmi iki otuz bir Ekim'de yirmi dört Ekim'de başlamış. İkinci trend teması on beş Mayıs iki bin yirmi üçte gerçekleşmiş. Şu anda tarih arkadaşlar iki bin yirmi dört on iki Ağustos'ta bir temas var. Bir de şimdiki trendin içine tekrar girme, yani yukarı yönlü hareket başlangıcının asıl noktası olan kısma tekrardan giriş sağlayacak. Şimdi Burada zaten ana trendin içine girerse arkadaşlar hedef olarak e, kontrolmatiğin gidebileceği potansiyel yer şu anda benim gördüğüm burada arkadaşlar şu kısım var. E, burası güzel bir hedef haline geliyor kontrolmatik için. E, buraya kadar da zaten bir yüzde yirmi yüzde otuz bir kar marjı da sunuyordur bu. Kaç? yüzde yirmi veriyor. E, bunun üstüne çıktıktan sonra zaten burada bir engel de çok kalmıyor. Hedef olarak da yetmiş yedi yetmiş beş liralar marjını zaten göze önüne alacaktır. E, bu kısımlara kadar da rahat bir atak gelebilir. E, burayı takip etmek lazım o zaman da. Şimdi burada tamamen arkadaşlar dikkat edeceğiniz nokta e, burada e, şu X noktası. Bu X noktası çok önemli arkadaşlar burada. Bu X noktasını kesinlikle kırmadan yukarı gidemez. Burayı kırması lazım zaten. E, burada ne yapacaksın? elli iki lira üstünde gün kapanışı gördüğünde, elli iki lira üstü gün kapanışı gördüğünde bu hisseye arkadaşlar korkusuz bir şekilde girilebilir bence. Tabii sizin e, düşünceniz, analiziniz nedir bilemem. Ama olası bir e, olayda elli bir kırk beş kontrolmatik için kırılmazsa arkadaşlar, elli bir kırk beş kontrolmatik için kırılmazsa stop noktası olarak kendinize kırk altı elli kırk altı elli e, stop bölgesi alacaksınız. Bunun rengini hemen kırmızı yapalım. Stop olduğu belli olsun. Bunun e, stop olduğu belli olsun. Hemen şöyle e, bir kırmızı yapalım. Şimdi burası stop noktası haline gelecek. Buraya dikkat edeceksin. Burada kırk altı e, T L kırk altı e, kaçmış burası? kırk altı e, doksan. kırk altı doksan altına inecek olursa kırk altı doksan altına inecek olursa stop olacaksın. Nereden maliyetleneceksin? İki tane kademe var. Bak. kırk altı doksan altında ilk kadememiz e, arkadaşlar tekrardan tekrardan otuz sekiz T L alış için e, alış için şöyle alış için e, otuz sekiz T L uygun. E, olası bir e, planda nasıl bir plan izlenebilir? otuz sekiz T L'de mesela paranın yüzde ellisini sokarsın ya da yüzde yirmisini sokarsın. E, olasılıkları hesaplıyoruz. Şimdi otuz sekiz liradan paramız ne? yüz bin lira paramız var. E, kırk bin lirasını otuz bin lirasını otuz sekiz liradan sokarız. Baktık kalıcı olmaya başladı. Yukarı doğru bir hareket potansiyeli oldu. Kalan parayı ilave ederiz. Ya da baktık hisse salmaya devam ediyor. otuz dört otuz sekiz, otuz dört kırk diyelim. otuz dört kırk bunun hem kanal desteği hem destek hattı. Bak şuradan şuradan gelen bir desteğimiz var. E burada da bir des-, kanal desteği var. Yani buraya göre iki kat daha sağlam bir destek. Neresi? otuz dört kırk.
Buradan paramızı e, burada sok aşağı düşerse burada yüzde kırkını sokmuştuk. Buraya düşerse burada yüzde kalan parayı da sokar. Maliyetimizi buraya çeker. Buradan devam ederse, burada kalıcı olursa buradan paranın kalanını sokar. Burayı alırız. Yani buradaki kar marjlarını bu şekilde değerlendireceğiz. Genel anlamda kontrolmatiğin bulunduğu yerler zaten dediğim gibi potansiyel taşıyan yerler. E, zirvesinden aşağı yüzde altmıştan fazla düşmüştü bu herhalde. Bir bakayım, durun ölçeyim. Zirvesinden bu yana yüzde altmış dört düşmüş. E, buralarda bir potansiyel taşıyabilir yani. Buralardan alış satış yapılabilir. otuz dört kırka düşerse de buralardan güzel bir değerlendirme yaparız arkadaşlar.